YouTube niye çöktün yavrum? Arkadaşlar YouTube'un benimle bir derdi var. YouTube'un benimle problemleri var. Hep çöküyor. Ben anlamıyorum yani. Neyse arkadaşlar ben bunun için hani çözüm getireceğim. Artık canlı yayınlarımı bilgisayardan açacağım. Kamera alacağım kendime güzel. YouTube niye çöküyorsun yavrum? Yani niye böyle yaptın? Neyse arkadaşlar. Böyle canlı yayını beğenirseniz belki daha fazla kişi öne çıkar ama zaten neyse yok ya. Yok yok yine beğenin daha fazla kişi öne çıksın. Çünkü daha buradayım. Yani daha canlı yayındayım. En son nerede kalmıştık? Aslan Burcu'nun doğal taşlarını tekrarladık. Aslan Burcu'nun doğal taşlarını gelin beraber tekrarlayalım. Aslan Burcu'nun doğal taşları kaplan gözü, sitrin, sonrasında kırmızı jasper, kehribar taşı, siyah onyx ve pembe kuvars gibi doğal taşlar. Haberiniz olsun ama Aslan Burcu'nun en iyi kehribar, kaplan gözü ve sitrin geliyor. Benden söylemesi. Sonra sırada hangi burçlar kaldı? İkizler kaldı. İkizleri söylemek. İkizlerin doğal taşları kimler ikizler? Abi annem ikizler benim. İkizler burçları. <laughs> İkizler burçlarının doğal taşları arasında akik taşı, ay taşı, pembe kuvars, amazonit ve kaplan gözü var. Hemen şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Pembe kuvars, akik taşı. Sonrasında kaplan gözü taşı, ay taşı ve amazonit taşı var. Haberiniz olsun.
Kova burcunun doğal taşları kaldı. Arkadaşlar burç taşlarını Kova burcunu kapatıyoruz. Haberin olsun. Kova burcunun doğal taşları arasında çoğu şu an önümde yok çünkü hepsi arkadaki destemde kaldı. Ametist taşı ve florit taşı var. Sonrasında Kova burcunun doğal taşları arasında ay taşı ve labrador taşı var. Labrador burada var mı? Yok. Kova burcunun doğal taşları arasında ay taşı, labradorit, florit ve ametist gibi doğal taşlar var. Haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar tüm burç taşlarını bitirdim. Eğer hala merak ettiğiniz bir burç varsa arkadaşlar lütfen Instagram hesabımız Elifsu Jewelry'e bakın arkadaşlar. Instagram hesabımız Elifsu Jewelry'de tüm bu burç taşları ve inanamayacağınız kadar doğal taş bilgisi yatıyor. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar bu canlı yayını beğenirseniz daha fazla kişi katılır. Çünkü herkes şu an diğer canlıda. Herkes diğer canlıda devam ettiğini düşünüyor. Elif İcral der misin? Merhaba Elif İcral. Abla birilerini alacak mısın? Arkadaşlar burada birilerini alabiliyor muyuz? Alamıyoruz bence burada. Abla suya girmemesi gereken doğal taşı suya soktum ne yapmalıyım diye sormuş Zeynep Su Güven. Zeynepciğim ve diğer tüm suya giremeyen doğal taşları suya döken kişiler, suya sokan kişiler arkadaşlar. Suya giremeyen bir doğal taşı hani birkaç saat suya soksanız bir şey olmaz. Biz suya giremeyen derken günlerce, haftalarca suya girememe temasından bahsediyoruz. Ama sen işte örnek veriyorum suya giremeyen bir doğal taşı seleniti aldın. İşte örnek veriyorum bir yıldır kullanıyorsun ve her arındırdığında suyla arındırıyorsun diyelim. Geçmiş olsun. Artık senin hani o seleniti kullanamazsın. Maalesef yeni bir selenit almalısın.
Zaten hani her seferinde şey yaparsan o senin hani artık suda erir, ufala ufala kalmaz. Ama yani şöyle söyleyeyim, suya girmesi gereken bir doğal taşı suya soktuğunuzda bu arada enerjisel bir hani hasar vermiyor. Enerjisini azaltmıyor, enerjisini etkilemiyor. Sadece arkadaşlar suya girmemesi gereken bir doğal taşı suya soktuğunuzda dış görünüşü hasar görüyor. Haberiniz olsun. Deniz der misin? Merhaba Deniz abla. Seni seviyorum Sümeyye der misin? Seni çok seviyorum Sümeyye. Elif Naz der misin? Elif Naz merhaba. Ecrin der misin? Selam Ecrin. Hiranur. Merhaba Hiranur. Abla sen ne zamandan beri doğal taş satıyorsun? Valla bayağı oldu. <laughs> Ben bile bilmiyorum. Ufaklığımdan beri hep bir takıdır. Hep bir şeyler satıyorum. Çok ufaklığımdan beri. Bayağı bir çocukluğumdan beri satıyorum. Anaokulundan falan bile önce olabilir ya. Arkadaşlar ben çok seviyordum böyle şeyler. Hep bir şeyler satmayı. Gerek doğal taş gerek başka şeyler. Oy kedim yerde. Oy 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 şişko, şuna bakın şişko. Şişko. Piş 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 piş. Piş piş piş. Aha kendi yalıyor. Şişko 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 şişko. Abla kristal kuvars suya girebilir mi? Tabii ki de kristal kuvars suya girebilir. Olur mu öyle şey? Tabii ki de girer. Yer çok tatlı. Evet çok tatlı ama şiş birazcık, şişko birazcık. Hafif balık etli. Şişman değil, hafif balık etli. Yani. Güzel bir soru. Yaşar Kocabaş. Taşı bizden başkası ellerse enerjisi gider mi? Arkadaşlar hayır. Enerjisi gitmez ama enerjisi kirlenir ve arındırmanız gerekir. Enerjisi gitmez öyle kolay kolay doğal taşların. Abla taşıma hayvanın dokunursa enerjisi gider mi? Hayır. Eğer taşına kedinin köpeğin dokunursa enerjisi gitmez. Akik suya girer mi? Uzun süre girmesi önerilmiyor, yani girmez.
Göksu der misin abla? Selam Göksu. Beyza der misin? Selam Beyza. Doğal taşlar kapıda kutuda durur mu? Evet, tabii ki de durur. Niye durmasın? Tütsü tek kullanımlık mı? Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Tütsü kullandınız diyelim. Sonrasında hafif söndürdünüz diyelim. Onu birkaç defa kullanabilirsiniz. Abla 10 tane obsidyen alsam Nether portalı açar mıyım? Bu bir sır. Bu sırrı ifşa edemem. Üzgünüm. <laughs> Abla beni görmüyorsun ya. Seni nasıl görmem? Havlit taşı suya girebiliyor mu? Hayır. Havlit taşı maalesef suya giremez. Arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bir doğal taşın sonu itle bitiyorsa mesela amazonit taşı, havlit taşı, selenit taşı, florit taşı. Bir doğal taşın sonu itle bitiyorsa suya giremez. Mesela ametist girebilir. Sonu itle bitmiyor. Ametist. Ama mesela florit. Ametist. O T işte IST. İt değil. IST var yani. Ametist mesela suya girebilir ama havlit, florit işte ondan sonra amazonit taşı, hematit taşı, pirit taşı, turkuaz taşı, kaplan gözü gibi doğal taşlar suya giremez uzun vadede. Haberiniz olsun. Opalit taşı mesela girmemeli. Zebercet uzun süre önermiyoruz. Rana der misin? Merhaba Rana. Malahit. Malahit suya giremez. Hemen şu poz vereyim. Kalbimde yapayım. Çok isteyen oldu.
Bu kadar bilgi nereden biliyorsun ya? <laughs> Çok uzun süredir doğal taşlarla ilgileniyorum. Bu konuda eğitimler aldım aldım yani ve sürekli araştırıp yeni şeyler öğreniyorum. Bu yüzden. Abla bugün benim fotoğraf çektiğin için çok teşekkür ederim. İsmim Ravza. Söyler misin? Tabii ki söylerim Ravza. Aynı zamanda Ravza, beraber çekildiğiniz fotoğrafı lütfen bana Instagram'dan at. Ben çünkü her fotoğrafı anı olarak biriktiriyorum. Burada arkadaşlar beni bir yerde görürseniz sakın selam vermeye veya fotoğraf çekilmeye utanmayın, çekinmeyin. Eğer istiyorsanız her zaman samimiyetle sizi kucaklarım. Gelirsiniz, sohbetimizi ederiz, tanışırız. Çekinmeyin yani. Hayır çünkü görüyorum bazıları çekiniyor, bazıları <laughs> sadece hani şey, aa sana, aa abla oluyorlar ama sonra utanıyorlar belki de şey yapmaya. Bazıları tanıyor, selam vermeye utanıyor muhtemelen. Ama yani hiç utanmayın. Tüm samimiyetimle sohbetimizi ederiz, fotoğraf çekiliriz, tanışırız da. Dışarıdan biraz soğuk gözükebilirim ama <laughs> zaten tanıyorsunuz. <laughs> O dışarıda hani belki de biraz öyle bir daha böyle ciddi, mesafeli gözüküyorumdur gözümü falan takınca ama değilim yani. Öyle şey yapmayın, düşünmeyin. Arkadaşlar ben ufaktan canlı yayını kapatıyorum. Haberiniz olsun. Ufaktan canlı yayını kapatıyorum. Hepiniz katıldığınız için çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz canlı yayına. İyi ki sizlerle sohbet ettim. Umarım sorularınızı en iyi şekilde cevaplayabilmişimdir. Arkadaşlar canlıdan sonra ay taşı nasıl kullanılır? Ay suyu nasıl kullanılır? Hani biz ay suyu yapmıştık hatırlıyorsunuz. Ay suyu nerelerde ve nasıl kullanılır? Bundan bahsettiğim video paylaşacağım. Mutlaka canlıdan sonra paylaşacağım videoyu izleyin. Her hafta pazar günü saat 8'de YouTube'da canlı yayındayız. Her cuma da saat 8'de Instagram'da canlı yayındayız ve Instagram'da haftalık çekiliş yapıyorum. Instagram'daki haftalık çekilişlere katılın ve bizden dilediğiniz bir ürünü kazanma şansı yakalayın. Her hafta bir kişiye hediye ürün gönderiyoruz ve ürünü de siz seçiyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Instagram üzerinden çekilişler yapıyoruz. Instagram çekilişine katılın. Instagram'da her cuma saat 8'de canlı yayındayız. YouTube'da her pazar saat 8'de canlı yayındayız. İyi ki katıldınız. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Cevaplayamadığım sorular varsa her şey Instagram'da o zaman. Hoşça kalın. Bu arada kalemlerin stokları güncel.